Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni aldığım makinayı tanıtacağım. Ee, aslında bu makina dün geldi. Ee, videosunu çekemedim sizlere. Ama bugün videosunu sizlerle paylaşmak istedim. Makineyi kısaca tanıtacak olursak, ee, Elif Kuluçka'nın altmışlık modeli. Görmüş olduğunuz gibi. Viyolleri yuvarlak silindir şeklinde. Ondan sonra üstünde çıkım sepetimiz var. Altında da nem tavası. Ee, nem olayı manuel yapmışlar bunlar da. Elle doldurmalı. Ve firmanın kendi yapmış olduğu makinenin içerisindeki sistemde normalde e, şunu gelişimde gelişimden sonra viyolu çıkartıp e, sepete yumurtaları koyduğumuzda çıkım için <clears throat> e, bu alt bölüme bunu bunu almak icap ediyor. Ama ben tabi e, bunu hem çıkım hem gelişim için bu makinenin içini kullanacağım için e, buraya bir askılık sistemi yaptım. Makinenin içine gelişimden çıkan yumurtaları e, çıkım için sepete e, koymak için amaçlı düşündüm. Ben bunu böyle yaptım. Ondan sonra bu e, manuel tavası şöyle daha detaylı gösterebilirsek makinenin içerisinde. Aslında her şeyi çok iyi, çok güzel yapmışlar ama keşke şu sepeti e, asmalık, yani insanlar kendileri düşünmesin de firmanın kendisinin düşünüp e, makinenin içine sepet koymalık bir yeri yapsalardı daha da güzel olurdu diye düşünüyorum. Ee, içerisi bu şekilde. <clears throat> Dışından da şöyle gösterecek olursak kısaca, hatta açalım makinayı. Ee, makinanın üzerinde e, ısı göstergesi. Burada da hem ee, ısı hem de nem göstergesi var. Yani sadece ısı göstergesini buraya koymuşlar ama buraya da manuel olarak ısı ve nem göstergesi koymuşlar. Makineyi yapan arkadaşlar. Makina <clears throat> içeriden de baktığımızda aslında gayet de hoş. E, led koymuşlar. E, gayet ferah bir, şey, bir şekilde bir geniş bir cam. İçerisi de çok rahat bir şekilde görünebiliyor. Çıkan civcivlerimizi buradan daha kolay bir şekilde takip edebiliriz. <clears throat> Gayet de hoş bir makina. Ama tabi çıkımı nasıl, onları da inşallah en kısa sürede deneyip sizlerle paylaşacağım. Ee, şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Makina bu şekilde görmüş olduğunuz gibi altmışlık bir makina. E, fiyatı da gayet e, makul bana göre. Abi firmanın reklamını yapmak istemiyorum. Çünkü firmayla benim hiçbir alakam yok. Ben sadece makinayı tanıtmak amaçlı e, sizlerle bu videoyu paylaşmak istedim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.